Uzun yıllar önce Leyla isminde bir kız evlenir ve kayınpederiyle kaynanasıyla aynı evde yaşamaya başlar. Lakin kısa bir süre sonra kayınvalidesiyle geçinmenin çok zor olduğunu anlamaya başlar. İkisinin de kişiliği birbirinden tamamen farklıdır. Bu da onların sık sık kavga etmesine ve tartışmalarına sebebiyet verir. Bu durum etrafta hoş karşılanmaz ve çevreden de tepki alır. Birkaç ay sonra bitmez ve tükenmek bilmeyen gelin kaynana kavgaları artık aile içerisinde de çekilmez bir hal alır. Bir şeyler yapmak gerektiğine inanan Leyla, babasının eski bir arkadaşı olan Attar'a gider ve derdini anlatır. Yaşlı Attar, bitkilerden oluşturmuş olduğu bir ilaç hazırlar ve üç ay boyunca bunu her gün azar azar kaynanası için yapmış olduğu yemeklerin içine koymasını söyler. Zehir az az verilecek ve böylece onu, yani kaynanayı gelinin öldürdüğü ortaya çıkmayacaktı. Yaşlı Attar genç Leyla'ya kimsenin ve eşinin şüphelenmemesi için kaynanasına çok iyi davranmasını, onunla güzel geçinmesini ve ona güzel yemekler yapmasını söyler. Sevinç içinde eve dönen Leyla, yaşlı Attar'ın söylediklerini harfiyen yerine getirir. Her gün en güzel yemekleri yaparak kaynanasının tabağına azar azar zehir damlatır. Kimseler şüphelenmesin diye de ona çok iyi davranır. Bir süre sonra da ilginç bir şekilde bu olaydan kayınvalidesi de ona çok iyi davranmaya başlar ve kızı gibi görür. Evde, evde artık barış rüzgarları esmeye başlamıştır. Leyla yaşanan bu güzel ve olumlu gelişmelerle birlikte kendini çok ağır bir yükün altında hisseder. Yaptıklarından pişman bir şekilde yaşlı Attar'ın yanına gider. Şu ana kadar kaynanasına vermiş olduğu zehirleri onun kanından temizleyecek bir iksir yapması için yalvarır. Leyla yaşlı kadının ölmesini artık istemiyordur. Aksaçlı Attar yaşlı gözlerle karşısında mahcup bir şekilde duran Leyla'ya bakar ve kahkahalarla gülmeye başlar. Sevgili Leyla der, sana verdiklerim sadece vitaminlerdi. Olsa olsa kayınvalideni biraz daha güçlendirmişlerdir. Hepsi bundan ibaret. Gerçek zehir ise senin zihninde olanlardı. Sen kaynanana iyi davranmaya devam ettikçe o zehir de dağıldı ve yerini sevgiye bıraktı. Böylece siz gerçek bir ana kız oldunuz. Değerli dostlar, sevgili arkadaşlar, kıymetli gençler, bu çok güzel ama bir o kadar da anlamlı öykümüzü şu harika söz ile bitirelim. Gül veren elde gül kokusu kalır.